Gezerken böyle bir şey gördüm, hemen denemek istiyorum. Arada hastaneden geri döndüm. Durumum biraz düzeliyor. Şimdi burada kokona çizmemiz lazım. Kağıdımı böyle ortadan böldüm. Böyle daha çok hızlı oldu bence. Kafası böyle bir şey oldu. Neden böyle büyük oldu? Güzelce boyuyoruz.
Like an anime girl'e benzemesi lazım. Yeah.
Saçlara geçiyoruz. Ama size bir şey söylemek istiyorum. Kafası biraz beni korkutuyor. Çok geniş oldu kafası sanki. Neyse görürüz. Üstündeki kıyafetleri yaptım. Buna benzedi. İdare eder. İdare eder. Kafasını dolduruyoruz. Korkutuyor. Beynini dolduruyoruz. Ve böyle bir şey benzedi. Neden böyle korkutuyor? Ben çok korkuyorum. Neden benimki böyle armuta benzedi? Neden böyle oldu? Neden? Neden? Biraz korkuyorum. Ben bir daha denemek istiyorum.
Deneyebilir miyim? Gerçekten korkuyorum şu an.
Bilmiyorum zamanla böyle düzelir mi? Böyle mi kalacak? Bu bence e, bir daha deneyelim çünkü olmadı.